Herkese merhabalar. Bugün çocuklarda apandisit hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Apandisit nedir? Belirtileri nelerdir? Nasıl anlaşılır? Tedavisi nasıldır? Ve uzun dönemde ne gibi sorunlarla karşılaşabiliriz? Bunlar hakkında konuşmaya çalışacağız. Apandisit çocuklarda en sık karşılaşılan cerrahi sorunlardan biridir. Apandisitte kalın bağırsaktan parmak şeklinde çıkan ucu kör bir bağırsak parçası bulunmaktadır. Ve bu bağırsak parçasının enfeksiyonuna apandisit demekteyiz. Apandisit çocuklardaki en sık acil cerrahi sorunlardan bir tanesi. O yüzden ailelerin bu konuda bilgilenmesi çok önemlidir. Aslında buradaki tablo karın ağrısıyla başlamakta. Üzerine kusma eklenmektedir. Özellikle göbek çevresinde başlayan karın ağrısı sonra zaman içinde saatler içinde sağ alt kadrana yerleşiyor ve bunun üzerine kusma eklenmekte. Kusma ilk başta yediklerin içeri tarzda kusma şeklinde başlamakta ancak zamanla safralı yeşil kusmaya doğru dönmektedir. Yani karın ağrısı, kusma, iştahsızlıkta bulunmaktadır. Apandisit neden olur? Apandisitin nedeni bu anlattığım ucu kör, bu bağırsak parçasının boşalamaması ve giderek şişmesi tablosudur. Burada apandiks dediğimiz organ, bağırsak parçası giderek şişmekte ve enfeksiyonu ile karşılaşmaktayız. Eğer bu tablo zamanında tedavi edilmezse maalesef bu apandiks dediğimiz ucu kör bağırsak parçası patlamakta ve içindeki kaka, safra karnın içine yayılabilmektedir. Bu çok ciddi sorunlara yol açmaktadır. Buradaki tablo eğer zamanında tedavi edilmezse bu apandiks yani kör sonradan bağırsak parçası bir süre sonra şişiyor, şişiyor ve maalesef patlıyor. Patladığında ne oluyor? Patladığında olan şey sıklıkla ateş. Aslında bu karın ağrısı tablosu, başta böyle giderek artan tablo, ilk patladığında kısa süreliğine ağrı geçmektedir. Ve bu aileleri genellikle rahatlatmaktadır. Evet, çocuğun karnı ağrıyordu ama rahatladı, ağrısı geçti. Maalesef bu apandisin patlama belirtilerinden de biri olabilir. Sonrasında ise maalesef karın ağrısı giderek yaygınlaşmakta. Tahta karın dediğimiz çocukların karnına dokunduğumuzda çok ciddi ağrılar olduğu için bize dokundurmak istememektedirler. Aslında apandisit tablosu başlar. İkinci günden sonra sıklıkla apandisit patlayabilmektedir. Apandisit tedavisinde çocuklarda biz cerrahi tercih etmekteyiz. Çocuklarda apandisit gelişmişse, zamanla tedavi edilmezse patlayabilmekte. Bu, bu çok ciddi klinik e, sorunlara yol açabilmektedir. O yüzden bu çocukların zamanında ameliyat edilerek bu şişmiş olan bağırsak parçalarının yani apandiks dediğimiz o bağırsak parçasının çıkartılması gerekmektedir. Bu ameliyat iki türlü yapılabilir. Bir tanesi açık cerrahi, keserek, ikincisi laparoskopi dediğimiz küçük deliklerden kesmeden de bu ameliyat yapılabilmektedir. Apandisit ameliyatından sonra nelerle karşılaşabiliriz? Apandisit dediğim gibi bir enfeksiyon, bağırsak enfeksiyonu ve bu enfeksiyon karnın içine yayılabilir. O yüzden ameliyattan sonra en sık karşılaşabileceğimiz sorunlardan birisi enfeksiyon ve karın içi apse oluşumudur. Yani apandisit ameliyatından sonra düşmeyen ateşi olan çocuklarda, karın ağrısı devam eden çocuklarda mutlaka karın içi apse olasılığı düşünülmeli ve bu araştırılmalıdır. Yara yere enfeksiyonu gelişebilir bu çocuklarda. Yani cildinden bir akıntı şeklinde enfeksiyon tablosuyla karşılaşabiliyoruz. Uzun dönemde ise en sık karşılaştığımız sorunlardan birisi maalesef bağırsak yapışıklığı. Yani bağırsaklar birbirine yapışmakta. Buna bağlı çocuklar kusmayla bize tekrar başvurabilmektedir. Apandisit ameliyatından sonra özellikle ameliyat bölgesinin dikkatli bir şekilde takip edilmesi gerekmektedir. Çünkü bu bölgede bir enfeksiyonla karşılaşabiliyoruz. O yüzden yara yerinden akıntı sıklıkla karşılaşabileceğimiz sorunlardan biridir. Böyle bir durumda mutlaka uzmanınıza başvurmanız gerekmektedir. Bugün sizlere çocuklarda apandisit hakkında bilgi vermeye çalıştım. Eğer çocuğunuzda böyle bir klinik durum varsa mutlaka bir uzmana başvurmanız gerekmektedir. Çocuklarınızla birlikte sağlıklı ve mutlu günler dilerim.